Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir açılımla önünüzdeyiz. Evet, bugün Kinder Sürpriz açacağız. Açmaya başlıyoruz. Ben bunu Dory diye aldım. Dory'nin sineması çıktı. Gitmenizi istiyorum. Çok beğendim ben. Biraz erimiş bu. Olsun. Hiç hiç sorun değil. Hı. Arkadaşlar bunu açamadım ben, biliyor musunuz? Hem eriyecek diye korkuyorum. Hem de hiç bulamıyorum bunun şeyini. Heh, buldum. Açtım birazcık. Kahverengi sütlü çikolatası var. Acaba içinde ne var bunun? Çok merak ediyorum. Evet, en son yani sarı kutuya geldik. Şimdi açacağız. Bu, bu Dory değil. Ama güzel bir şeye benziyor. Ben böyle ekranlar çok isterim. Arkadaşlar bu çizim ekranı. Arkasındakini çevirince tekrar silebiliyorsunuz. Arkadaşlar bu çok güzel. Ben bunu çok istemiştim. Her zaman da istemeye devam edeceğim. Ya, tamam artık çıktı. Böyle çocuklu olanları da var bunun ama çok güzel. Hep bundan bir tane istemişimdir. Siz de kanalıma bakmayı unutmayın arkadaşlar. Burada L P S tatlı ve M L P, L P S, Barbie Surprise and More ve Justin Tube H D kanallarına da abone olmayı unutmayın. Bu arada çok hayran olduğum bir kanal var. O da Minişler Cupcake T V. Ona da buradan selamlarımı yolluyorum. Hoşçakalın.